Herkese merhaba dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Hemen konuya girelim. Gördüğünüz gibi önümde basit, pratik malzemelerim var. Isırgan otu var, burada şişeler var, fıskiye ve eldivenler var. Şimdi zaten sırasıyla yaptığımda bu malzemelerin ne işe yarayacağını anlayacaksınız. Isırgan otundan azot gübresi, sıvı azot gübresi yapacağız. Isırgan otunda azot miktarı çok yüksek arkadaşlar. O yüzden şimdi yapacağım işlemleri uygulayarak, fermante ederek sıvı azot gübresi haline getiriyoruz. Bunu neden yapıyoruz peki? Arkadaşlar azot gübresinin kullanım alanları her yerde, yani bütün bitkilerde, sebzelerde, meyvelerde, her yerde kullanabiliriz. Zaten toprakta da belli miktarda azot var. Yani azot bitkinin su tutma, köklerden su alma verim özelliğini artırıyor arkadaşlar. Bu yüzden mesela azot miktarını da birazcık belli düzeyde arttırdıkça bitkinin, ektiğimiz bitkinin, sebzenin, meyvenin su alma, su tutma özelliği artıyor ve aldığımız ürünün verimi, hasadın verimi daha fazla oluyor, daha yüksek oluyor. Gövdesi, yani ektiğimiz, diktiğimiz domatesin, salatalığın gövdesi, yaprakları, çiçeği ve en sonunda meyvesi, sebzesi çok verimli oluyor dostlar. Bunu bizzat denedim, gördüm. Yani bunu ben 2 yıl önce yapmaya başladım arkadaşlar. Ve gerçekten faydasını gördüm, farkı gördüm yani aradaki. Siz de eğer uygularsanız farkı göreceksiniz. Böyle söyleyeyim. Umarım güzel açıklayabilmişimdir. Şimdi arkadaşlar yapıma geçelim. Şu gördüğünüz şişeyi 2 hafta ya 15 gün önce yaptım, hazırladım, koydum kenara. Ben büyük bidonlara da yapıyorum ama bunu kolay olsun göstermesi diye yaptım. 15 gün önce yaptım ve şu an bu hale geldi, hazır hale geldi. Şimdi aynı işlemi sizlerle uygulayacağız. Eldivenlerimi önce takayım dostlar. Bu ısırgan otunu da nasıl topladığımı göstereceğim şimdi size zaten. Videosu gelecek. Bol miktarda ısırganımız var burada. Zaten herkesin bahçesinde oluyor. Yol kenarlarında oluyor. Pek bir uğraşa, ekmeye, dikmeye gerek kalmıyor yani. İstemediğimiz halde çıkıyor. Tabii zararlı bir şey. Hani yakıyor dokunduğunuzda falan ama gerçekten baktığınız zaman çok faydalı bir ot aslında. Çoğu bitki gibi çok faydalı. Şu an yaptığım videodan da görüyorsunuz ne kadar faydalı olduğunu. Dostlar şöyle topluyorum bunları. Tam kökünden kesmiyorum, dipten kesmiyorum. Sürgün kısımlarından kesiyorum ki bir daha ısırgan çıksın, yeniden çabucak çıksın ve aynı şekilde gübre yapalım. Şöyle üst tarafından tutup alttan doğru kesiyorum. Şu şekilde. Ve eldiven kullanmaya dikkat edin arkadaşlar. Çünkü elinizi yakar biliyorsunuz. Bağ makasıyla birlikte böyle kesiyorum.
Şimdi dostlar ısırgan otumuzu yavaş yavaş şişenin içine koymaya başlayalım. Şöyle eldivenle birlikte koyuyorum. Bu arada arkadaşlar eldiven birazcık sert. O yüzden şöyle bir sopa yardımıyla içeri aktaracağım. Çünkü eldivenin dediğim gibi uçları birazcık sert. Koyamıyorum. Yerleştiriyoruz. Komple saplarıyla, böyle yapraklarıyla, gövdesiyle ve yapraklarıyla birlikte koyuyorum dikkat ettiğiniz üzere. İşlemimiz tamamdır. Bütün ısırgan otlarını şişenin içine doldurdum. Alabildiğince su koyacağım içine arkadaşlar. Ondan sonra bu kadar olacak. Sadece beklemek kalacak geriye. Bu kadar kolay. Şöyle bir hunim var. Huni yardımıyla suyu dolduracağım. Suyumuzu doldurduk içine ve hazır oldu. Şimdi bunun sadece beklemesi kaldı. Bekleyecek. 15 gün önce aynı bu şekilde yaptığım işlemin sonucu burada. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına arkadaşlar. Eldivenimi takayım. Şimdi arkadaşlar bunun ağzını açacağız. Sonra süzüp suyla seyreltip kullanıma hazır hale getireceğiz. Şöyle göstereyim. Kamerada görünüyordur umarım. Çok sert, bomba gibi şu an bayağı basınçtan dolayı içinde gaz var. Yani su, gaz zaten yandığı için, fermante olduğu için biliyorsunuz ki kimyasal tepkimede gaz çıkıyor dışarı. O yüzden şu an bayağı basınçlı. Şimdi bunun ağzını arkadaşlar çok yavaş yavaş, çok dikkatli bir şekilde açacağız ki dışarı fışkırmasın. Hızlı açarsanız dışarı fışkırır. Yani demek istediğim gazını alacağız çok hafif hafif. Şöyle bir de gazını solumazsanız iyi olur arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle gazı çıkıyor. Seviyesi de yükseliyor zaten ben ağzını açtıkça.
Evet dostlar, ve bu kadar. Yavaş yavaş açtık, gazını aldık ve taşma olmadı. Şimdi bunu süzme işlemi yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle malzemelerimi getireyim. Şöyle bir süzgecim var. İçine de bez geçirdim ki bunun içinde canlı kalan tohumlar o illaki vardır, canlı kalmış tohumlar. Onlar toprağa döktüğümüz zaman orada ısırgan popülasyonu artmasın diye, yani ısırgan çoğalmasın diye şöyle bir bezden geçirerek süzeceğim arkadaşlar. Gayet basit bir şekilde getiriyoruz. Arkadaşlar şu an çok müthiş bir kokusu var gerçekten. Yaparsanız o müthiş kokuyu alacaksınız. <coughs> Bu arada dostlar şöyle bir şey söyleyeyim size. Bunu ben 17 gün beklettim. 15 gün dedim ama 17 gün beklettim. 15 gün de bekletebilirsiniz. Yani çok bir şey fark etmez. Ama mesela bekletme süresi 1 ay da olabilir, 3 ay da olabilir. Ne kadar fazla beklerse bunun azot miktarı o kadar artar dostlar. O yüzden bekleme süresini kendiniz seçebilirsiniz. Ama en az bir 15 gün bekletmenizi tavsiye ederim. Süzme işlemini tamamladık. Şimdi elimdeki fiskiyenin içine su ile seyrelterek kullanıma hazır hale getireceğiz. Arkadaşlar ben oranları şu şekilde yapıyorum. Bu 600 milimlik bir şişe. Yani yarım litre desek karışmaz iş. Şöyle yarım litreye yarım su bardağı arkadaşlar. Azot gübresini ekliyorum. Gördüğünüz gibi yarım su bardağı ekledim. Geri kalan üstünü de normal su ile dolduruyorum arkadaşlar.
Dostlar gördüğünüz gibi işlemimiz tamam ve ürünümüz hazır. Bildiğiniz azot gübresi, sıvıyla seyreltilmiş azot gübresi elimizde hazır. Yani bu kadar kolay bir işlem arkadaşlar ve faydası yani gerçekten çok büyük faydası var. Şimdi arkadaşlar bunu istersek yapraktan, bitkinin yaprağından, istersek de köküne, bitkinin köküne uygulayabiliyoruz. Ben şu an yaprağına uygulamak için hazırladım. Akşam saatleri geliyor çünkü. Bu saatlerde yağmur da yağacak. Böyle yaprağına uygulayacağım. Oradan akıp hem yaprak hem kök faydalanmış olacak. Hem bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bu azot gübresi yaprağına uyguladığınız zaman böcek ilacı özelliği de taşıyor. Böcekleri kovuyor. Bu da bir bilgi olsun. Bunun için de kullanabilirsiniz yani. Arkadaşlar köküne uyguladığım zaman şöyle yapıyorum. 2,5 litrelik bir şişeye yaklaşık %25'ini azot gübresiyle dolduruyorum. Gerisine su ekliyorum. Çalkalıyorum birazcık. Sonra bitkinin köküne uyguluyorum. Yani oranları da bu şekilde böyle yapabilirsiniz. Şimdi dostlar bunu domateslerime uygulayacağım. Birlikte uygulayalım bakalım nasıl oluyor. Dostlar şimdi domatesimizi hazırladığımız gübreyi şöyle üstten üstten hafif hafif uyguluyorum. Domates fidesinin ekimini de sizlere göstermiştim. Onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bayağı büyüdü, canlandı. Çiçek açıyor. Hatta şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen gelin, hemen gelin. Gübreyi uygulayacağım birazdan. Şöyle domatesimiz de ilk çiçeğini verdi. Bunlara bir operasyon yapacağım. Onlara da sizlere göstereceğim zaten. Ve arkadaşlar bir önceki videomda da hani böcek ilacı yapmıştım hatırlıyorsanız, doğal böcek ilacı. Arap sabunu ve sirke ile birlikte şöyle göstereyim. Onu uyguladım bayağı uzun bir süre ve yapraklarına bakın. Böceklerden eser yok. Gayet sağlıklı bir şekilde büyümeye devam ediyor. Sıvı azot gübresini hazırladık ve domatesimize uyguladık. Şimdi az bir kısmını gösterdim. Hepsine uygulayacağım. Ama arkadaşlar şu an birazcık yağmur başladı. O yüzden birazcık acele ettim. Bütün bahçemdeki bütün bitkilere tek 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 uygulayacağım arkadaşlar bu gübreyi. Zaten bir sürü şu an gübre var. Görünüyor mu oradan bilmiyorum da bayağı miktarda bir gübre var. Yenisini de yaptık zaten. Ben de dediğim gibi bidon da var. Onları da uygulayacağım sırayla. Bu video bu kadardı. Umarım size faydalı olabilirim, yardımcı olabilirim. Lütfen deneyin arkadaşlar. Hani deneyecekseniz mesela bana yorumlarda belirtin, merak ediyorum çünkü. Ve sonuçlarını da kesinlikle bana bildirin.
Yani çok mutlu olurum. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bir dahaki videolarda, bir dahaki mantıklı ve fikir verici videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoya yorum ve like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Tekrardan kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.